Merhabalar, bu videomuzda fıstık çamına e, limon selvisi aşılayacağız. Bu fıstık çamı bildiğiniz gibi iğne yapraklılardan. Limon selvisi de ben palet yaprak diyorum genelde, böyle kalın ve uzun. E, bundaki amaç, bir tane daha fıstık çamım var. Limon selvisinin kokusu ve görüntüsü daha güzel. Bunu aşılayarak limon selvisini çevireceğiz. Bunun için ilk önce gerekli olan şey tabii ki kalem. Kalemlerimizi de böyle aldığım dallardan gördüğünüz şekilde. Evet, bu kalemimiz, bu kalemi e, kabuk altına T açarak, kabuk altına T açarak ama bu sefer kalem koyacağız. T göz açısı koymayacağız. Kalem koyacağız. O şekilde yapacağız. Yine Mart'ın sonlarındayız. Bu gibi kol kalınlığındaki ağaçlara size tavsiyem insanın diz hizasında yaklaşık kırk elli santimlik bölgeden yapar iseniz daha sağlıklı, daha kuvvetli bir aşı olur. Şimdi şu kısmı ne demiştim? T açacağız. Kalemi koymak için. T açarken de kalem koyduğumuz zaman göz açısında değil de şuradan buraya alıyorduk. Kalemi koyduğumuz zaman basınç sıkacağımız zaman basınç yapıp da kalemi boğmasın diye. Evet, normal bir T açtık. Bakın. Ağaç kabuk veriyor şu an görüldüğü gibi. Şimdi bu açtığımız limon selvisini içine koyacağımız, daha doğrusu anaca gelecek kısmı şu şekilde yapıyoruz. Kabukla kabuğun temas edecek kısmı da şöyle bir üzerinden tıraş şeklinde alır isek olur. Açtığımız bölgeye kalemi bakın harika bir şekilde yerleştirdik.
O kadar sağlam oldu ki sadece folyo ile sarıp da bırakabiliriz de. Mart'ın yirmi bir yirmi ikisindeyiz. Fıstık çamına limon selvisi aşılıyoruz. Daha güzel, daha e, koktuğu için ve görüntüsü daha güzel olduğu için bunu yapıyorum. Şimdiki aşamada kalem yerleştirdikten sonra streç filmle sarıyoruz. Aşağıdan başlayarak hava almayacağı şekilde su, yağmur ve benzeri etkenlerinde etkilememesi için streç filmimizle sarıyoruz. Evet. Sarma işlemimiz tamam. Diğer bir aşamamızda iple bağlıyorduk ki bu T açtığımız kabuk baskı yaparak kalemle daha çabuk kaynaşma sağlasın diye. Yine aynı alt, en alt bölgeden şuraya yakın alalım. En alt bölgeden başlayarak yardığımız kalemin girdiği bölüm bölüm çıkarak böyle. Bakın. Evet. Bunda ip biraz kısa kaldı. Şuralarında sıkmam lazım. Bir daha bir bağlama yapacağım. Bu da yine günlük hayatta yapabileceğiniz çok basit aşılardan. Yapmanızı tavsiye ederim. Bakın. Kalemi koyduğumuz yeri de şöyle bastırdığımız zaman bunu da yine on on beş gün içinde ya da Nisan'ın sonunda açabiliriz. Mart'ın yirmisindeyiz. yirmi birindeyiz. Nisan'ın sonunda da bu aşıyı açtığım zaman tamamlamış olacak. Ne yaptık? Fıstık çamına limon selvisi aşıladık. Kalemimizi hazırladıktan sonra normal T göz aşısı gibi yuva açarak kalemi kabuğun altına koyduk. Streç filmle sarıp daha sonra bantladık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.